Salih bir toplumla kötü bir toplum aynen buna benzer. O zaman Allah bize akıl vermişse ne yaparız? Salih topluma sarılırız. Salih toplum çok önemlidir. İşte bak faydasına. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize apaçık açıklıyor. Sonra sallallahu aleyhi ve sellem diğer bir hadiste ne diyor? Er-raculu ala dini halilihi. Halil nedir? O arkadaşı, dostu, yoldaşı. Bu halildir. Diyor ki Er-raculu ala dini halilihi. Bir adam diyor dostunun dini üzeredir. Ne demektir? Bir adam di, dostunun dini üzeredir. Yani senin toplum, hangi topluma gidiyorsun? Sen o toplumun inancını, şeyini yaşıyorsun. Hangi toplumdaysan, hangi ortamda kalkıp oturuyorsan onlardan ne oluyor? Kalkıp aynen fikri, aynen zihniyeti, aynen şeyi taşıyorsun. Ondan dolayı ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor felyanzur ahadukum men yuhalil. Diyor bakın bir taneniz seçerseniz kendinize kimi seçin bilin. Kimi dost edin bilin. Çok önemli meseledir. Bu Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem neyidir? Tavsiyesidir. Tavsiye nedir? Resulullah'tan bizi yani nasihattir ama bizi kurtarmak mahiyetindedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim kurtarıcımızdır. Bizi ateşten kurtarıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor? Diyor bir şahıs dostunun dini üzeredir. O zaman kendinize kimi seçtiğinizi bilin. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Kimi seçeceğiz? Salih insanları. Bizi Allah'a hatırlatsın. Yamulsak ellerim, elimizden tutsun. Yol göstersin. Salih insanların hiç olmasa bak salih insanın o kadar bereketi var. Bir akıntı gibidir. Onlar gibi amel de yapmasan sen yeter ki akıntıya takıl. Allah'ın izniyle o seni götürür. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu şeyi bulunmuş. Ondan sonra ne diyor? La tusahib illa mu'minen. Bak bu emirdir. Aslında bu emirdir. Ne diyor? La tusahib illa mu'minen. Emrediyor Resulullah. Hiçbir zaman
Müminden başkasına.
müminden başkasına dost edinme.
Hiçbir zaman. Yani arkadaş tutuyorsan, dost ediniyorsan, halil ediyorsan kendine kime edeceksin? Mümin insan. Müminden zarar gelmez. Mümin tam tersine sana aynı olur. Kendi hatanı görürsün orada. Sonra hadisin devamında ne diyor? وَلَا يَأْكُلُ طَعَامُكَ طَعَامَكَ اِلَّا تَقِيٌّ. Senin yemeğini de kim yesin?
Ancak muttaki.
Ancak muttaki yesin. Bu ne demek? E, bu demek ki o hadisin tamamıdır. Çünkü kimin evi, senin evine kim gelir yemeğini yemeğe? Dostun gelir. O zaman sen eve gayri mümini sokma. Burada niye mümin demedi, teki dedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Takva sahibi ne der? Emniyetlidir. Girer evine sana hıyanet etmez. Allah'tan korkar. Takva nedir? Allah'tan korkmak. Allah azabıyla kul kendisinin arasına Allah korkusunu koyar. Allah korkusunu bu ateştir. Cehennem ateşi. Bu da biziz. Aramızda ne var? Amel var. Bu amel salih ise bu ateşten uzaklaştırır bizi. Bu amel kötüyse bu ateşe yakınlaştırır bizi. Salih amel bir sedd olur. Aynen neyin aramızda? Ateşten, cehennem ateşiyle bizim. İşte bu takvadır. Allah korkusu takvadır. Allah korkusu neyi gerektirir? Neyle olur? Ben Allah'tan korkuyorum. Bitti mi? E bu ispat lazım dedik. Çünkü iman meselesi takva da imana giriyor. Ne ister? Amel ister. Amel olmasa imanın olmazıdır demiştik. Takva ne ister? Amel ister. Salih amel işledin, senle cehennemin arasına çelikten desek bile azdır. Daha güçlü bir şey diyeceksin. Ne vurar? Bir sed vurar.
Set.
O seddin farkı ne zaman varız arkadaşlar? Cennette. Cennette geliriz o seddin önüne, Ya Rabbi diyeriz. Ya Rabbi diyeriz. Bizim dostlarımız vardır, arkadaşlarımız vardır, mahallede arkadaşlarımız vardır, bizimle kan kardeşler vardır. Nerede onlar şimdi? Kötü amel işleyen vardır, günahkarlar vardır. Bunları görmüyoruz cennette. Yerleri nerede? Allah Teala diğer onlara taşta. E bir görmek istiyoruz ya Rabbi arkadaşlar. İşte o set, o set orada bakarız. Batinuhu, batinuhu, batinuhu rahme min kibelihi. Bu taraftan bize taraf, cennette taraf rahmettir. Gözünün önüne koy, bir ekranın önünde durmuşsun, görüyorsun onları. Ama batinuhu min kibelihim azab. O bir tarafı cehennem ateşidir. Biz onları ateşte göreriz kıyamet günü.
Mümin insanlar, salih insanlar, asi insanları, kafirleri, müşrikleri ateşte görerler. Ama onlar ateşte yanıyor. Biz bu tarafta Allah'ın izniyle cennetteyiz. Bir de bu değil görüntü. Bir de ses var orada. Konuşuruz onlarla. Hatta diyorlar ya biz dostuyduk. Ya o, o nimetten sizde var bir yudum su verin bize. Olmaz deriz. Yasaktır, veremeyiz. İstesek de. Bu ayette nasıl geçiyor bir hivar. Şu anda aklında değil kaçın, nerede, hangi surede geçiyor. Ama maksat nedir? Maksat o takva çok mühimdir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor senin evine muttakiden başka girmesin. Çünkü muttaki ne demektir? Hıyanetlik etmez sana. Hıyanetlik nedir? Göz, en hıyanetlığın en kötüsü gözdür. Hiç kimse keşfedemez gözü. Onu bile Allahu Teala ne yapar? Bilir. Evet. İşte bu da salih e, şeyin e, salih insanların dostluğu, onların meclislerinde katılmak imanımızı artmalardandır. Bu da dokuzuncu. Onuncunu okuyalım.
Allah'ın mümin kullarına, anaya, babaya, akrabalara ve komşulara iyilik yapmak, insanlara karşı iyi ahlaklı olmak, onların ihtiyaçlarını gidermek, sıkıntılarını kaldırmak, sevinçlerini ve üzüntülerini paylaşmak.
Evet. Şimdi onuncu sebep imanımızı artan sebepler nedir? Şimdi salihlerin sıfatı nedir dedik? Salih nedir? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği bütün güzel ahlakla süslenmektir. Güzel ahlakı canlandırmaktır. Dinimizin gereği budur. Din, dinimiz bize güzel ameli, güzel ahlakı emretti, kötüsünden nehyetti. Bu güzel ahlaklardan da birisi insanlara iyi geçinmektir. Özellikle mümin insanlara. Sonra Müslümanlara. Sonra bütün insanlara, sonra bütün canlılara. Sonra canlı olmayanlara da iyi geçinmektir. Şart değil canlılara. Canlı olmayanlara da iyi geçinmektir. Yani sen yerdiği yerde duvarı insan yıkar mı? Ağacı kırar mı? Ha? Keser mi? Aziyet verir mi? Her şeye ne olacak mümin? İhsanla. İhsan nedir? En güzel şekilde. İhsanın kelimesi en güzel şekilde yapacaksın. Onun için bizim meşhur terimimizde ne var? Diyoruz ki e, e, men ittebe'ar rasule bi ihsanin.
İhsan nedir? En güzel şekilde uyanlar Resul'a. Resul'a uyanlar çoktur. Kimse bugün de dinimizde yüzde doksanı Resul'a uyuyor. Bütün fırkalar. Hiç kimse demiyor ben Resul'a uymuyorum. Ama birisi en güzel şekilde uyuyor, birisi en kötü şekilde uyuyor. Araları da var tabi. Ama kim hakkıyla Resulullah'ın şeyine, sünnetine, isabetine nail olur? Allah'ın rızasına nail olur? Hakkıyla Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem uyanlar. O da nedir? Hakkıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anladığı gibi anlamak. Amel ettiği gibi amel etmek. Eksik fazla gibidir. Fazla da eksik gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize dini tamamlanmış, bize vermiş. Hatta hadiste dedik, her zaman da diyoruz. Diyor sizi apaçık bir alana bıraktım. Gecesi gündüz gibidir. Karanlık yer yoktur. Apaçık. Buradan sadece kim kayar? Dalalet ehli kayar. Yolunu kaybeden kayar. Yoksa aklı, zerrece aklı olan insan bu yoldan kaymaz. Apaçıktır. Gizli bir yeri yoktur. Ondan dolayı ihsan nedir? En güzel şekilde Allah'ın kullarıyla, Allah'ın yarattığıyla, Allah'ın bütün bu evrende varlığıyla ne yapmak? İyi geçinmektir. Önce müminler. Müminler kimdir? Müslümanların öz insanlarıdır. İman seviyesine gelmişler. Bunlardan nasıl geçirmemiz lazım? En iyi şekilde geçirmemiz lazım. En iyi şekil nedir? Onların hakkını vermemiz lazım. Gıybetlerini yapmamamız lazım. Bu da, bunları da inşallah biz ileride işleyeceğiz. Müminlerin sıfatlarında. Gönüllerini kırmayacağız, ağır söz söylemeyeceğiz. Saygılar, saygımızı göstereceğiz vesaire. Bunlardan da burada açıklıyor. Nedir ihsanla geçirmek amellerde? Birril valideyn. Ana babaya iyi geçinmek. Ana baba en önemli şeydir. İnsanın hayatı insanın hayatı İslam dininde, İslam dinine girdin, senin bütün gücün imanından sonra kimden gelir? Ana babanın razılığından gelir. Çünkü ana baba razı oldu senden, Allah razı olur senden. Hatta hadiste ne diyor? Cennet anaların ayağı altındadır.
Ne demek bu? Yani rızaları. Ondan dolayı bu hadisi de ayet teyit ediyor. Diyor ki anam babanla iyi geçin, uf deme onlara. Uf nedir? Yani biraz mırın gırın şikayeti etmeyeceksin. Mutlak tes emirlerinde duracaksın. Hatta ayette ne diyor? Anam babam müşrik olsa bile. Müşrikçiler. Kafirdiler. Olabilir. O ayrı, bu ayrı. Uyma olarak şirkte. Uymazsın. Çünkü Allah'tan başka itaat edilecek hiç kimse yoktur. Allah itaat. Biz Resul'e bile Allah'ın itaati için itaat ediyoruz. Resul kendisinden bir şey söylese kimse tutar mı onu? Tutmaz. Ve söylemez tabi. Ama söylese bile tutulmaz. Onun için Resulullah ayette Allahu Teala diyor ki eğer biz, bizim emrimiz olmadan bir şey desek lekata'na anhul minhu anhul vetin. Şah damarını keseriz diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imkanı yoktur desin. Ama itaat sadece Allahu Teala'nın emrine olur. Ana babaya itaat etmeriz. Ama bu değil ki anlamı biz iyi, iyi, geç, iyi geçinmeriz. İyi geçiniriz. Anne babamız müşrik de olsa bile iyi geçiniriz. Bu şarttır. Ana baba çünkü İslam'da çok değeri var. Onlar senin dünyaya gelmeme, gelmesine Allah'ın sünneti gereği sebep olmuşlar. Anne seni dokuz ay tahammül etmiş, baba senin rızkını getirmek için, koşturmak için çaba göstermiş, seni yetiştirmiş ki bir zaman yetiştirmiş ki seni sen hayırdan şerri ayırt etmediğin zamandır. Ondan sonra sen büyüyorsun, bir yetişkin oluyorsun. Onlar ne oluyor? Ana baba küçülüyorlar. Hayatın sünneti budur. Ondan sonra sen küçülürsün, evladın büyülür. E İslam bu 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 ince bir hassası ana baba hassasını göstermeseydi toplumsal insanoğlu e, hayatını devam edemez. Çünkü kim bakar baban yaşlansa? E şimdi görüyoruz.